Ay Yıldızın Işığında Efe'nin Cumhuriyet Rüyası. Bir zamanlar güzel mi güzel bir şehirde Efe adında meraklı, gülüşüyle ışık saçan bir çocuk yaşarmış. O sabah Efe penceresinden dışarı bakınca sokakların kırmızı beyaz bayraklarla süslendiğini görmüş. Herkesin yüzünde bir gülücük, ellerinde bayrak varmış. Anne diye bağırmış Efe heyecanla. Bugün neden her yer bayraklarla dolu? Annesi gülümseyip onun saçlarını okşamış. Bugün yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı Efem. Bugün Atatürk'ün bize armağan ettiği en güzel günlerden biri. Efe'nin gözleri kocaman olmuş. Cumhuriyet ne demek anne? Annesi gülümsemiş. Cumhuriyet, özgürce yaşayabilmek demek. Herkesin eşit, adil, mutlu olduğu bir ülke demek. Atatürk bize bunu hediye etti canım oğlum. Efe o gece yatağına yattığında aklında o kelime dönüp duruyormuş. Cumhuriyet. Gözlerini kapatır kapatmaz kendini rengarenk bir rüyanın içinde bulmuş. Birden karşısında parlayan bir ay ve onun yanında gülümseyen bir yıldız belirivermiş. Merhaba Efe, demiş yıldız. Ben Yıldız. Bu da en yakın arkadaşım Ay. Biz senin bayrağındaki dostlarınız. Efe şaşırmış ama sevinmişti. Gerçekten mi? Siz bayrağımızdaki ay ve yıldız mısınız? Ay gülümseyerek, evet ama bugün sana çok özel bir şey göstereceğiz demiş. Ve bir anda etraf ışıklarla dolmuş. Küçük Efe kendini eski zamanların içinde bulmuş. Toprak yollar, asker kıyafetli insanlar ve zorlu günler. Ama herkesin gözlerinde bir umut ışığı varmış. Bunlar kim diye sormuş Efe. Ay cevaplamış. Onlar Kurtuluş Savaşı'nda vatanı korumak için savaştan kahramanlar Efe. Onlar sayesinde biz özgürüz. Efe kalbinin içinde bir gurur hissetmiş. Sonra yıldız kanatlarını açıp onu başka bir yere götürmüş.
Bu kez etrafında çocuklar varmış. Okul sıralarında, ellerinde kitaplar, öğretmenlerini dinliyorlarmış. Yıldız fısıldamış. Bu sahne Atatürk'ün Cumhuriyeti ilan ettiği günlerden sonra olanları gösteriyor. Çocuklar artık okula gidebiliyor. Herkes kendi fikrini söyleyebiliyor. Çünkü Cumhuriyet herkes içindir. Efe gözleri dolarak sormuş. Yani Atatürk sadece o zamanın çocukları için değil, bizler için de Cumhuriyeti armağan etti değil mi? Ay parlayarak yanıtlamış. Evet Efe, o senin de özgürce gülüp oynayabilmen, hayal kurabilmen için Cumhuriyeti emanet etti. Ve dedi ki Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak olan sizlersiniz. Birden gökyüzü kırmızıya bürünmüş. Yıldızlar bayrak gibi parlamış. Efe kalbinde tarifsiz bir sıcaklık hissetmiş. Ben de Cumhuriyeti koruyacağım diye bağırmış gururla. Bayrağımı hep gökyüzünde dalgalandıracağım. Ay ve yıldız birlikte parlamışlar. İşte şimdi gerçekten anladın küçük Efe. Cumhuriyet kalbinde yaşadığı sürece hep güçlü kalır. Tam o sırada Efe'nin gözleri ağırlaşmış. Sabah olduğunda pencereye koşmuş. Dışarıda yine çocuklar ellerinde bayraklarla şarkılar söylüyormuş. Yaşa Mustafa Kemal Paşa, yaşa! Adın yazılacak mücevher taşa. Efe de hemen eline küçük bayrağını almış. Bir yandan dalgalanırken bir yandan gülümsemiş. Teşekkür ederim Atatürk. Ay, yıldız, söz veriyorum. Cumhuriyeti koruyacağım. Ve o gün Efe'nin kalbindeki sevgi bir bayrak gibi sonsuza dek dalgalanmış.